Merhaba arkadaşlar. Denemekten asla pişman olmayacağınız nefis mi nefis damak çatlatan erikli tartımla bugün sizin karşınızdayım. Şimdi ilk önce tartımızın hamuruyla başlıyoruz arkadaşlar. Malzeme listemizi veriyorum. iki su bardağı unumuz var. bir su bardağından bir parmak eksik şekerimiz var. yüz yirmi beş gram tereyağımız var. bir çimdik tuzumuz, bir de yumurtamız var. İlk önce işe kuru malzemelerimizi karıştırmakla başlıyoruz. Unumuzu, şekerimizi, tuzumuzu güzelce harmanlıyoruz. Birbirine karışacak şekilde harmanlıyoruz. Kuru malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağının soğuk olmasına dikkat edin. Neden tereyağının soğuk olması gerekiyor? Çünkü tereyağın hamurun, tart hamurun böyle kıtır kıtır olmasını o sağlıyor. Hamur yağımızın yani muhakkak soğuk olması gerekiyor. Parmak uçlarımızla tereyağıyla unu birbirine yediriyoruz. Eğer robotunuz varsa robotta yaparsanız daha kolay olur. Böyle birazcık zor oluyor. Tereyağımız ve unumuzu karıştırdıktan sonra bir tane yumurtamızı kırıyoruz. Onu da güzelce hamurumuza yediriyoruz. Eğer yumurtanız küçükse, hamurunuz toplanmazsa birer kaşık birer kaşık su ekliyoruz. Fazla su eklemeyin. Sadece hamurun toplanması yeterli. Hani çok yoğurup pürüzsüz bir hamur yapmaya da çalışmayın. Sadece yağ ve malzemeler karıştığı zaman yeterli. Gördüğünüz gibi benim hamurum gayet de güzel toparlandı. Şimdi ben hamurun üstüne bu sefer rendelemek istiyorum. Onun için bir kısmını alıp buzluğa atacağım. Dolabın buzluk bölümüne atacağım. Ötekisini de yine streçleyip bir on on beş dakika buzdolabında bekleteceğim. Niçin bekletiyoruz? Yağın donması ve kolay açılması için. on beş yirmi dakika buzdolabında dinlenen hamurumuzu alıyoruz. Güzelce streç, iki streçin arasına koyup açıyoruz. Kalıbımızı biraz geçmesi gerekiyor hamurumuzun. Kalıbımdan, kalıbımızdan büyük olması gerekiyor. Bu sırada kalıbımızı da yağlayıp ölçüyoruz güzelce. Ondan sonra kalıbımızı hamurumuzun üstüne koyup ters çeviriyoruz. Kalıbımıza güzelce yerleştirin. Ben kalıbımı yağlamadım. Eğer kalıbınız yapışıyorsa yağlayabilirsiniz. Benimki yapışmadığı için ben yağlamadım kalıbımı. Zaten yağlı bir hamur olduğu için yapışmıyor. Tartımızı güzelce kalıbımıza yerleştiriyoruz. Kalıbımızın şeklini almasını sağlıyoruz. Ondan sonra çatalla güzel delikler açıyoruz. Çünkü delikleri neden açıyoruz? Hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için kabarmaya elverişli. Çatalla her yerini deliyoruz. Tartı yapmayı çok seviyorum. Onun için de Instagram sayfamda bir sürü farklı farklı süsleme şekilleri var. İstiyorsanız Instagram sayfama da bir göz atabilirsiniz. Ben bundan kalan hamuru öteki hamur, buzluktaki hamurumun üstüne ekledim. Ben bu sefer rendelemeyi denedim. Eğer başka bir şeyler istiyorsanız, başka bir farklı fikirler istiyorsanız Instagram sayfama göz atabilirsiniz. Alttaki şu anda aşağıya koyacağım linkten ulaşabilirsiniz oraya.
Şimdi hamurumuzu pişirmeye geçiyoruz. Biz kör pişirme yapacağız. Ben bütün tart hamurlarıma kör pişirmeyi yapıyorum. Kör pişirme nedir? İlk önce hamurumuzun üstüne bir ağırlık koyarak on dakika on beş dakika pişirmektir. Ben bu tekniği Arda'nın mutfağından öğrendim. Ben onun gibi kuru bakliyat kullanıyorum ama şu anda evinizde olmayabilir. Ağır bir fırın kabı kullanabilirsiniz. Toprak kaplardan kullanabilirsiniz. Bu arada ben bu nohutları sadece bu işlem için kullanıyorum. Yani bu işlem için tartı kör pişirme yapmak için kullanıyorum. En ucuzundan aldım. Kullanıp kullanıp kavanozda koyuyorum. Kavanozda saklıyorum. Gene bu tart yaptığım zaman çıkartıyorum. Fırına girip çıktığı için de bozulma falan olmuyor. Bu şekilde hepinize tavsiye ederim. Yani en ucuzundan alın, koyun kavanozunuza kullanın. Şimdi pişirme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. iki yüz derecede alt üst ayarda on dakika nohutlu bir şekilde pişiriyoruz. on dakikada nohutların üstünden alıp öyle pişiriyoruz. Hamurumuzu koyduk pişmeye. Şimdi iç harcımıza geçiyoruz. Ben bu sefer erik kullandım. Hani istiyorsanız başka yazın maşallah meyvelerimiz çok. Başka meyvelerde kullanabilirsiniz. Şeftali kullanabilirsiniz, vişne kullanabilirsiniz, kiraz kullanabilirsiniz. Yani ne istiyorsanız kullanabilirsiniz. Hatta benim Instagram sayfamda vişneli tartımda var. Ona da bakabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Güzelce eriklerimizi doğruyoruz. Ben bir çay bardağı su ekledim. dört kaşık da şeker ekledim. Bu da gene sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Şey, çok şekerli seviyorsanız şekerini arttırabilirsiniz. Burada ben üç kaşık nişasta kullandım ama nişastası fazla geldi. Hani yavaş yavaş dökün ama iki kaşık yeterli gelir. Onu güzelce suyla açıyoruz ve kaynayan eriğimizin üstüne döküyoruz. Zaten kıvam aldığı zaman göreceksiniz kıvam aldığını. Katılaşması yeterli. Benim nişastam biraz fazla geldi. üç kaşık koymuştum. Ben biraz fazla geldi. iki kaşık yeterlidir yani. Dediğim gibi bunu başka meyvelerle de kullanabilir, meyvelerle de yapabilirsiniz. Hatta elma ile bile yapabilirsiniz. Yani çok lezzetli oluyor. Tabanımız pişti, iç harcımız pişti. Şimdi birleştiriyoruz. Bunları birleştirdim. Buzluktaki hamurumu alıyorum üstüne güzelce rendeliyorum. İstiyorsanız başka şekillerde kullanabilirsiniz. Ben bu sefer rendelemeyi denedim. Fırınımıza atıyoruz. iki yüz derece fırında üstü kızarana kadar alt üst ayarda pişiriyoruz. Tartımızı fırına verdik. Dediğim gibi bunu başka meyvelerle de deneyebilirsiniz. Elma ile deneyebilirsiniz, armutla deneyebilirsiniz. Hatta portakalla dahi deneyebilirsiniz. Ya da yazdan dolaba attığımız, buzluğa attığımız vişnelerle de deneyebilirsiniz. Vişneli gerçekten şahane oluyor. Şimdiden deneyenlere afiyet şifa olsun. Sayfamı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Instagram sayfama da beklerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.